Evet, Esenyurt olaraktan efendim Fulya'yla eşi ve başka birileri hakkında şu anda savcı bey beni çağırdı. Evet, şikayetçi benim. Öyle. Öyle mıncuya, öyle gıyla. Yani kimse kimsenin parasını alamaz. Bu neye geçiyor? 149. madde. Nitelikli olaraktan da ne oluyor? 148 madde. Bakalım ne olacak? Tamam. Yani. Şunu da buradan söylemek istiyorum. Sibel Baysal'a inanmayanlara kapı. Öyle. Yani. Şimdi ben gaza gelmem. Ben LPG ile çalışmam. Yani. Bundan dolayı hakkım neyse onu yasal yollardan arıyorum. Evet. Gelelim efendim bir millet adayı olaraktan Pensilvanya'da gebermiş olan Fethullah Gülen mezarı Türkiye'ye getirilmesin. Yani burada halk mezarını bile linç eder. İkinci etapta şunu söylemek istiyorum efendim. Abdullah Öcalan İmralı'dan Devlet Bahçeli tarafından ve DEM Partisi, eskiden DEM Partisi'nin adı neydi? Bence Abdullah Öcalan'ı bırakmayın. Selahattin Demirtaş'ı bırakın ki insanlar onu seviyor. Anladınız mı? O kadar siyasette öyle polemik dönüyor ki yemin ederim ben işte düşünce ifade olaraktan ben bunu söylüyorum. Daha ne diyeyim? O kadar kaderine mahkum olan adli mahkumlar vardır. Onları Devlet Bahçeli bir çekil ya. Bunadım ya. Bunadım. Vallahi billahi bunadım. Bir git ya. MHP bile seni kınadı ya. Alparslan Gürçin burada şeyde çiftin girişinde mezarından hortlatacaksın onu ha. Aman. Öbürü de oradan hocam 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 diyerekten. Tamam çıksın. Abdullah Öcalan çıksın. Gelsin. Şeyde konuşsun. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde konuşmayacak. Gelirse Türkiye'yi o yönetecek. Tamam mı? Devlet Bahçeli. Hadi bakalım.